Alacaksınız arada?
Şimdi geçen gün, Cuma günüydü, Sabah Ajansı'nda Haktan Bey'le de birlikteydik. Orada da söylemiştim. Hani bunu çok önemli gördüğüm için tekrar ifade etmeye ihtiyacı hissediyorum. Şunu söylemiştim Zeynep Hanım. Dedim ki mesela Batı veya muktedirler ve o yerli uzantılarına baktığımızda yani bunların iki tip Müslümanı çok sevdiklerini görüyoruz. Yani uçta iki Müslüman ama. Yani kim onlar? Bir, Batı'ya teslim olmuş. Kendisi evet Müslüman, Müslümanca bir şeyler yapmaya çalışıyor ama büyük meselelerde yerel politikalar kendi ülkesinde veya küresel pozisyon alışlarda Batı ne diyorsa odur diye hani Batı'nın dümen suyunda yaşamayı gönüllü olarak kabullenmiş. Yani yolun böyle alınabileceğini düşünen, ben bunu diyorum, teslim olmuş, boyun eğmiş Müslüman. Bir böyle Müslümanı çok seviyorlar. İki, bunun tam karşısında direniyor görüntüsü altında İslamofobiye malzeme taşıyan, bu manada İslamofobi üretmek için küresel düzlemde ve yerel düzlemde genel Müslüman kitleyi kötüleştirmek, hatta şeytanileştirmek için fotoğraf veren Müslüman. Yani bu iki Müslüman çok seviliyor. Bakarsak şimdi batılı ajansların Müslüman sunumlarına, batılı akademiyada kimlerin çalışıldığına, kimlerin öne çıkarıldığına bakarsak bunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Yerli uzantılarıyla da zaten görebiliyoruz. Şimdi o zaman da söylemiştim, bir ana kütle var asıl. Müslümanların büyük yekûnunu teşkil eden. Çok farklı içinde çok farklı tonlara, renklere sahip ama esas itibariyle İslam'ın temel ilkeleri doğrultusunda hani hikmetle ve rahmetle, merhametle hareket eden, istikameti korumaya çalışan %90, 95, 98'lik bir Müslüman kitle diyelim. Yani bu göz ardı ediliyor.
O zaman şimdi biraz
Buradaki %1, buradaki %1 ile 2 ile İslam adeta sanki buymuş gibi takdim edilmek isteniyor. Dolayısıyla yani bu noktada ben şimdi mesela yani IŞİD üzerinden Müslümanlara, mesela bu ülkenin insan dindarlarına, genel olarak mesela IŞİD ki Sünnilikle alakası yok, oradan Sünnilere, hatta mesela diyelim ki şu ülkenin hükümetine vesaire söz söylemeye çalışan insanların öbür taraftan işte Batı'ya boyun eğmiş bir Müslüman tipolojisine uygun bir ismi en uygun aday olarak belirlemeleri bana hiç de şaşırtıcı gelmiyor.
Peki o zaman.